Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Astor Enerji hissesi Astor geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım, ardından Astor'a geçelim. BIST yüz endeksi geçtiğimiz haftayı yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü ile sona eren haftayı sekiz bin dokuz yüz sekiz puandan kapattı. Günlük bazda yüzde sıfır kırk, haftalık bazda son beş işlem gününde ise yüzde bir virgül yirmi beş prim yaptı BIST yüz endeksi. Cuma günü yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü neredeyse seans boyunca kırmızıydı endeks. Ardından saat on altıya doğru alım geldi ve seans kapanışında da pozitife dönerek günü ve haftayı kapatmış oldu. BIST yüzün günlük ve haftalık A K D'sini verelim diğer videolarda, daha önceki videolarda izlemeyen arkadaşlar için. Ardından Astor'a geçelim. BIST yüz endeksinin günlük bazda yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü alanına satanına baktığımızda Yapı Kredi ilk sırada görüyoruz. Onu Yatırım Finansman, Tacirler, Bank of America ve Meksa takip ediyor. Yalnız alım tarafında diğer aracı kurumların ağır bastığını günlükte görmekteyiz BIST yüz endeksi için. Satış tarafına baktığımızda Ak Yatırım'ı görüyoruz ilk sırada. Onu Phillip Capital, Info, Ziraat ve Global takip ediyor. Yine burada da satış tarafında da diğer aracı kurumların önemli bir yer tuttuğunu görüyoruz. Ancak Ak Yatırım burada ilk sırada satışlarda, e, alım tarafında ise diğer aracı kurumlar ilk sırada. E, dolayısıyla bir miktar hissenin piyasaya dağıldığını söyleyebiliriz. Buna rağmen günü pozitif kapatması da endeksin olumlu olmuş. Haftalık bazda baktığımızda yüzde bir virgül yirmi beşlik artış ile kapattığı haftalık bazda kapattığı BIST yüz endeksinin haftasında e, alım tarafında Ziraat ilk sırada görüyoruz. Yapı Kredi onu takip ediyor. BOFA Tacirler ve Yatırım Finansman ilk beş aracı kurum olarak dikkat çekiyor alımda. Diğer aracı kurumlar burada Ziraat kadar neredeyse hisse almışlar. Bu da bir diğer dikkat çekici husus. Satış tarafına baktığımızda tıpkı günlükte olduğu gibi haftalıkta da Ak Yatırım ilk sırada, onu Info, H S B C, T E B Yatırım, Gedik Yatırım ve diğer aracı kurumlar takip ediyor. Haftalık bazda satış tarafının daha dağınık olduğunu, alım tarafının ise nispeten bir tık daha derli toplu olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ee, böylece de haftalıkta yüzde birin üzerinde prim yaptığını söyleyebiliriz BIST yüz endeksinin bu kısmi olumlu aracı kurum dağılımı ile.
Astor'a geçelim. BIST hakkında söylenmedik bir şey bırakmadık diyebiliriz. Astor Enerji yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü günlük bazda yüzde beş virgül yirmi üçlük artış ile kapattı. Bu artışla birlikte son beş işlem günündeki artışı da yüzde on dördü aştı. Günü ve haftayı yetmiş yedi lira kırk kuruştan kapattı Astor. Günlükte hissenin gördüğü en düşük rakam yetmiş üç lira otuz kuruş ve hissenin gördüğü en yüksek rakam da yine günlükte yetmiş yedi lira doksan beş kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda yetmiş beş lira yedi kuruş olduğunu görüyoruz. Bilindiği üzere halka açık konumda iki yüz yetmiş altı milyon lotu var. Bu lotların on dört milyon iki yüz seksen altı bin adedi hacme konu olmuş. E, takribi halka açık lotlarının yüzde beşi diyebiliriz bu on dört milyon iki yüz seksen altı bin lota. Bunun da T L karşılığı bir milyar yetmiş iki milyon lira olarak gerçekleşmiş. bir milyar yetmiş iki milyon T L'lik hacim rakamıyla Astor borsada en hacimli ilk yirmi kağıt arasına girmiş. E, bu da dikkat çekici bir diğer husus. Yani hacimli bir gün geçirmiş diyebiliriz. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da halka açık konumda işlem görmekte olan altı yüze yakın hisse var. Bu altı yüze yakın hisse arasında Astor günlükte hacimde yirminci sırayı almış desek yanlış olmaz. Buna da değindikten sonra şöyle bir kapına bakalım. Bu hafta, e, özelinde gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını biliyoruz ama videoyu çekerken, e, düşük ihtimalde olsa bir kap bildirimi gelirse kaçırmamış olalım. Astor Enerji'nin kamu aydınlatma platformu sayfasında son beş bildirimine baktığımızda görüldüğü üzere bir Ekim'den bu yana, yani geride kalan takribi, e, yirmi beş günde, yirmi beş yirmi altı günde yeni bir kap bildirimi olmadığını görmekteyiz. E, biz daha önce Astor hakkında pek çok video çekmiştik. Son videosunu yirmi iki Ekim'de çektiğimizi görmekteyiz. Astor H S B C üzerinden gelen yüklü alım ile primli gün geçirdi başlığı atmışız. Astor hisse alan satan kim? Yorum A K D demişiz. Ve bu videoda da değinmiştim. H S B C'nin düzenli olarak aldığı hisselerde, e, bunca yıllık, e, borsa deneyimimizde şunu görüyoruz. H S B C eğer bir tahtaya, e, düzenli olarak alıma geldiyse o hisse genellikle, e, yoluna devam ediyor. E, bu videoda da zaten bundan bahsetmiştim. Diğer aracı kurumlar için bunu pek, e, söyleyemiyoruz. Örneğin BOFA bir gün alıyor, ertesi gün trade edip satma derdine giriyor. Hatta aynı gün içerisinde bolca trade etme içe-, derdine giriyor. E, iki gün alıyor, üçüncü gün mutlaka satmaya çalışıyor. E, genel olarak BOFA'nın tavrı bu örneğin. Ancak H S B C daha çok, e, bir gün aldıysa hemen ikinci gün satma derdinde olmuyor. Elbette bu iki iki daha dört değil ama H S B C'nin aldığı tahtaların daha çok, e, yürümeye meyilli olduğunu, e, bunca yıllık tecrübemizle söyle, söyleyebiliriz, diyebiliriz. E, yüzde yetmiş seksen oranında, belki doksan oranında bu şekilde gerçekleşiyor. E, yirmi iki Ekim'de biz bu videoyu çektiğimizden bu yana da yine hissenin neredeyse yüzde ona yakın primlendiğini görüyoruz. Zira biz bu videoyu yirmi iki Ekim gün kapanışında çekmiştik. yetmiş yetmiş bir lira civarında olan hisse yetmiş yedi kırka kadar gelmiş. Neredeyse o videodan bu yana dahi, yani şu son çektiğimiz videodan bu yana dahi yüzde on seviyesinde primlendiğini söylemek yanlış olmaz. Buna da değindikten sonra geçelim A K D'sine. Hisseyi yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü kim almış kim satmış buna birlikte göz atalım. Astor tahtasında alım tarafında Info Yatırım'ı görüyoruz ilk sırada. Info Yatırım üç yüz yetmiş dokuz bin lot almış. Ziraat Yatırım üç yüz on beş bin lot, Yapı Kredi yüz doksan üç bin lot, Halk Yatırım yüz on bin lot, Osmanlı yüz on bin lot, diğer aracı kurumlarda dört yüz yetmiş beş bin lot alım yapmışlar. Satış tarafında Ata Yatırım'ı görüyoruz ilk sırada üç yüz yetmiş iki bin lotla. Onu İş Yatırım takip ediyor üç yüz altmış bir bin lotla. Garanti yüz altmış sekiz bin lot, Yatırım Finansman yüz elli beş bin lot, Deniz doksan dört bin lot ve diğer aracı kurumlarda dört yüz otuz üç bin lot satış gerçekleştirmişler. Görüldüğü üzere üç aşağı beş yukarı dengeli bir A K D diyebiliriz. Özellikle hisse yetmiş beş lira seviyesini aştıktan sonra farklı kurumlardan, Ata Yatırım gibi, yatırım finansman gibi kurumlardan satış geldiğini gördük. Hisseyi baskılayan unsurlardan birinin de bu olduğunu söylemek yanlış olmaz. Biraz önce videosunu gösterdiğim yirmi bir yirmi iki Ekim'de çektiğimiz videoda H S B C'nin aracı kurum dağılımında H S B C'nin ilk sırada olduğunu görmüştük. yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört Cuma günü ise H S B C'nin tahtada yüz bin lot aldığını, bunun kırk beş bin lotunu sattığını görüyoruz. Elinde gün sonunda elli beş bin lot kalmış. Bu da şuradaki diğer kaleminin içerisinde yer alıyor elbette. Kapanış tahtasına baktığımızda yetmiş yedi lira kırk kuruş seviyesinde sadece iki emirde yüz doksan üç bin lot alım emri yazıldığı görülmekte. Yani kurumsal yatırımcı tahtanın bu seviyede günü kapatmasını istemiş ki bu seviyeye neredeyse iki yüz bin lot yazmış sadece iki emirde. Ee, diğer videolarda da söylüyorum, buraya bir parantez açayım. Bunun kurumsal yatırımcı olduğunu nasıl anlıyoruz? Ee, çok basit. İki emirde toru topu iki yüz bin lot yazdığına göre e, bu seviyede lotu genellikle e, bireysel yatırımcı yazamaz. Bireysel yatırımcının bu seviyede genellikle gücü olmaz. O nedenle sadece iki emirde iki yüz bin lot demek e, kurumsal yatırımcı bu kademeye emir yazmış demektir diyebiliriz. Kapanış tahtasında tacirlerin, BOFA'nın alım yaptığını, satış tarafının daha çok dağınık olduğunu söylemek yanlış olmaz. dokuz bin lot BOFA almış örneğin, dikkat çekici bir rakam. E, elbette çok çok yüklü rakamlar değil ama yine fena bir seviye değil. Onun haricinde blok satışlar, alışlar yok on binlerce lotluk. Buna da değinmiş olalım. Kapanışta on kademede üç yüz yirmi beş bin lot alım emri. Yine on kademede otuz yedi bin lot satış emri dikkat çekiyor. Tahtanın tamamında bir milyon yüz yetmiş sekiz bin lot alım emri ve üç yüz yirmi üç bin lotta satış emri dikkat çekiyor tahtanın tamamı için.
Bundan sonra ne olabilir noktasına gelecek olursak bilindiği üzere uzun süreli ciddi bir düzeltme süreci yaşadı. yüz otuz liranın üzerinden buralara kadar geldi. Hatta altmış beş liralara kadar geldi diyelim. Yarı yarıya eridi, yüzde elli eridi. Belki biraz daha üzerinde de eridi diyebiliriz. Ve oralardan da döndü altmış beş liradan. Artık bu altmış beş T L seviyesinin hissede dip olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu seviyeyi eğer ekstrem kötü haberler gelmez ise ne gibi? Ee, Rusya-Ukrayna savaşının yahut İsrail-Filistin savaşının yayılması yahut pandemi e, ve benzeri gibi bilindiği üzere maymun çiçeği pandemisi söylentileri çıkmıştı. Bu gibi ekstrem kötü haberler olmadığı sürece artık bu altmış beş lira seviyesinin dip olması gerektiğini düşünüyorum hissede. Özellikle de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamasıyla birlikte artık peyderpey toparlanmasının devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Elbette yüksek faiz ortamında olunduğu için e, Astor'un da büyük bir tahtası var. Bunu da belirtelim. E, küçük bir hisse değil, tahtası küçük bir hisse değil. E, anlı itibariyle düşmüş seviyesinde dahi piyasa değeri yetmiş yedi milyar liranın üzerinde görüldüğü üzere. E, o nedenle yüksek faiz ortamında elbette tavan tavan gibi tavan serisi yapması e, zor bir hisse. Ama peyderpey günlük yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç yükselmesi ve artık özellikle yetmiş liranın altına sarkmaması dahi olumlu olacaktır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimlerine başladıktan sonra da özellikle performansın daha da yükselmesini bekliyorum. Bu testere piyasa koşullarında elbette parayı mutlaka minimum üçe dörde beşe bölmek, kademeli alıma satıma riayet etmek son derece önemli. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Şunu da belirterek videomuza son verelim. Yarın yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi Borsa İstanbul yarım gün olacak. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört Salı günü ise Cumhuriyet Bayramı nedeniyle e, tatil ve Borsa İstanbul'da seans yok. otuz Ekim Çarşamba günü itibariyle borsada e, yeniden sürekli işlemlere devam edilecek. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Mutlu hafta sonları, mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.